Arkadaşlar, Feriye Sor kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım ki iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bugün sizlerle bir aklınızdaki kişi neden birden soğudu? Neden sizinle böyle ilgili, size karşı böyle ilgisiz, neden ilgisiz davranıyor? Ona dair bir açım yapmak istiyorum. Destesi şeklinde yapacağım ve dilerseniz hemen başlayalım. Videomuza geçmeden önce eğer ki kanalıma abone ol tuşuna basarsanız ve videomu beğenirseniz ben çok sevinirim ve motive olurum. Onun dışında eğer benden kişiye özel ve bireysel danışmanlık almak istiyorsanız Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Instagram'ımın linkini de zaten yorumlarda sizler için bırakacağım. Onun dışında kanalımın hakkında bölümünde de zaten linkimi koydum. Oradan da ulaşabilirsiniz. Ve hemen karıştıralım. Peki konumuz neydi? Aklınızdaki kişi neden birden soğudu? Neden ilgisiz davranıyor? Ve siz bu duruma karşı ne yapmalısınız? Tabii bunun için başka bir desteği de çıkartmam gerekiyor ama bakalım bakalım. Siz ne yapmalısınız? Çıkartabilsem kartları güzel olur da işte çıkartabilsem. Böyle yapsam şuraya kadar da görünüyormuş. Evet. Zaman siz zamana niyet alıyorum. Bu videoyu izleyen herkese niyet alıyorum. Karıştıralım. Aklınızdaki kişi neden soğudu? Neden ilgisiz davranıyor? Bu duruma karşı siz ne yapmalısınız? Evet arkadaşlar, birinci deste ve ikinci deste. Birinci destemiz için siyah yüzüğü koyuyorum. İkinci destemiz için kırmızı yüzüğü koyuyorum. Ve hemen birinci destemden başlayalım. Ay bu oturabilsin. Bakalım bakalım aklınızdaki kişi neden soğudu? Neden? Bunu buraya koyalım.
Dayak yemek istiyormuş da ondan soğumuş. Kısa ve net yani dayak yemek istiyormuş ondan soğumuş. Hani dayak yemek istemeseydim soğumazdım diyor. Siz ne yapmalı mısınız? Dövmelisiniz. Tabii ki şaka yapıyorum. Hemen açımıza bakalım. Şimdi şöyle bir durum var. Dörtlü bir zamandan beri hani aklınızdaki kişi kendisini sessize almış. Hani iletişim konularından desem, böyle görüşme isteğinden mi desem, her türlü her şekilde kendisini size karşı kapatmış ve kendisini geri çekilmiş. Yani kendisi tamamen ve tamamen şu anın enerjisiyle size karşı kendisini kapatmış durumda. Hiçbir şekilde sizinle böyle maddi, manevi, zamansal, fiziksel şeylerde paylaşımda bulunmuyor. Şimdi bunu neden yaptığında da hani geçmiş, hani hiç mi böyle sizi şey düşünmüyor? Hiç mi bir şey yapmıyor? Aslında bunu neden yapıyor diye baktığımda şey diyor bana. Hani ben sürekli geçmiş güzel günlerime düşünüyorum. Hani aslında geçmişte çok güzel keyifli zamanlar yaşıyorduk. Ta ki sen benden daha fazlasını sen benden daha fazlasını istemeye başladın. Sen benden daha fazlasını istiyorsun. Sen sürekli beni başkasıyla kıyaslıyorsun. Sen hani hayalinde, kafanda bir şey var. Beni ona göre yaratmak istiyorsun. Sen beni değiştirmek istiyorsun ve ben değişime gelmek istemiyorum diyor. Ve sürekli sen beni kontrol altında almak istiyorsun. Bundan kaynaklı da ben kendimi geri çekilme vaziyetinde, geri çekilme mecburiyeti içinde hissediyorum. Çünkü sen sürekli hatta ve hatta kavga da çıkartmasan, tartışma da çıkartmasan, hani güzel bir şey yapsan bile o güzel şeyi beni kontrol etmek için yapıyorsun. Hani sürekli beni kafanda istediğin şeyleri yapmak zorunda bırakmak istiyorsun. Bundan kaynaklı da ben şu an enerjisini kendimi sana karşı kapatmak zorunda hissediyorum. Yani dörtlü bir zamana kadar da bunu devam edeceğim. Birazcık hani şey yapmak istiyorum ama seni de tamamen kaybetmek istemiyorum. Hani siz bazen birçoğunuz burada şey de diyebilir. Hani ne geliyor ne gidiyor. Madem ya beni istiyor mu istemiyor mu? Eğer beni istiyorsa o zaman bu ne biçim bir davranış şekli? Eğer beni istemiyorsa o zaman neden duruyor? Şimdi şöyle diyeyim ben size.
Bu insan diyor ki sen benden büyük bir beklenti içindesin. Ve ben o beklentiyi karşılayabileceğimi düşünmüyorum. Hani sen benden ciddiyet istiyor olabilirsin ya da maddi manevi bir şey istiyorsun. Ben onu yapmak istemiyorum. Ama seni de tamamen kaybetmek istemiyorum. O yüzden kendimi şu an enerjisinde ne sana adıyorum ne tamamen senden gidiyorum. Yani birazcık burada dinlemeye ihtiyacım var. Kafamı dinlemeye ihtiyacı içindeyim ve sessizliğe ihtiyacım var. Kendimi yalnızlığa çekmek istiyorum. Sana karşı duygum var mı? Sana karşı duygum var. Aslında içten içe böyle sıcaklığım da var. Ama ve lakin ben şu an enerjisinde kendi yiğitliğime ya da kendi egoma kabullendiremiyorum. Hani kontrol altında olmayı kabullenemiyorum. Ay bir doğru düzgün Türkçe konuşabilsem güzel olurdu da. Yani böyle eldeki malzeme bu maalesef ki. İşte yani diyor ki sen beni kontrol etmek istiyorsun, ben de kontrol altında olmak istemiyorum. Aslında burada ilişkinin erili ben olmak istiyorum. Hani her ilişkide bir eril bir dişil var ya, buradaki kişi de diyor ki ben ilişkinin erili ben olmak istiyorum, patron ben olmak istiyorum. Yani benim dediğim, benim şartlarım, benim istediğim şekilde olmak zorunda. Ama sen ne yapıyorsun? Sen kendi istediğin doğrultusunda beni harekete geçiriyorsun. Bundan kaynaklı da ben birazcık kendimi geri çekilme derdi içindeyim. Ve birazcık da kendi özel hayatında maddi manevi sorunları, yani maddi sorunları var. Borcu olabilir, bir parayı ödeme konusunda birazcık zorluk çekiyor ve bu ödemeyi nasıl yapıyor? Bu ödemeyi hemen de yapamıyor. Parça parça yapacak, onu nasıl yapacak onu da düşünüyor ama bu gibi gündemlerle de meşgul. Peki siz ne yapmalısınız? Siz ne yapmalısınız? Burada diyor ki hani sen sürekli bir arayış içindesin ya. Sen sürekli böyle bir şey yapıyorsun. Tamam bir daha yapmam dediğin bir şey başka bir şekilde yapıyorsun ya. Geçmişte bu insana karşı yaptığın şeyler, davranışlar, çizdiğin imajı tamamen bırakıp yeni bir imaj çizmek zorundasın. Yani bu insanın aklıyla birazcık oynamak zorundasın. Çünkü niye? Bu insan diyor ki hani mesela sen bana geliyorsun diyorsun ben bir daha bunu yapmam, tamam böyle yaparız şöyle yaparız, ben artık eskisi gibi değilim. Birazcık rol yaparsın, sonra tekrar bir şey oluyor, sen kendini direkt ele verirsin. Bundan kaynaklı da şey olmuyor. Yani burada siz ne yapmalısınız diye baktığımda Bu insana arayış içinde olduğunuzu göstermemeniz gerekiyor. Bu bir. Hani sürekli bu insanı aceleye getirme konusunda kendinize geri çekmeli, kendinizi böyle frenlemeniz lazım. Yani birazcık her şeyi kendisi yapsın. Bırakın eskiden bildiği her şeyi sanki değişmiş, anlamadım, anlatamadım. Hani eskiden gösterdiğiniz kişi tamamen değişmiş ve farklı bir siz varmışsınız gibi göstermeniz gerekiyor. Çünkü burada ne oluyor biliyor musun? Araya merak duygusu giriyor ve bu merak duygusuyla beraber tekrardan keşfetmek isteyecektir. Ama eğer eskisi gibi siz barışsanız bile ya da tekrardan ısınsanız bile tekrardan böyle arayış içinde olduğunuzu gösterirseniz ve beklenti içinde olduğunuzu gösterirseniz bu insan tekrardan sizden kaçacaktır. Çünkü bu insan şey diyor, sen hani çok fazla beklenti içindesin. Yani çok fazla bir şey bekliyorsun ama ben o kadarını karşılayamıyorum. Ben senin beklentilerinden korkuyorum. Yani bu durumu birazcık düzeltebilirsek ilişkimizi de düzeltiriz diyor. Peki bu konuyla ilgili evrenin mesajı ne olur diye baktığımda ay evet, kaldı burada da. Neyse. Bu konuyla ilgili evrenin mesajı ne olurdu? Dua et. Her gün Allah'ı an, onun güzel isimleriyle en güzel enerjiyi kuşan. Doğru yolda kal, hayırlı kişi seni bulur. Yani bu birazcık bir şeyler yazıyor, böyle meditasyon mu desem bu gibi şeyler yazıyor ama şey diyor yani sen kendi merkezine dön, sen kendi istediğin ilişkiyi, istediğin şeyleri bu insandan değil de kendinden iste, Allah'tan iste. Hani ne istiyorsun? Hani mesela bu insan gelsin seninle evlenmesini mi istiyorsun? Mesela örnek olarak veriyorum. Bu insandan isteme. Hani bu insan gelsin benden istesin diye Allah'tan iste, kendinden iste. Ve hani bir kere istedin mi bunu evrenin üstüne sürekli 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 eylemsel gitme. Sürekli hadi ama hadi ama hadi ama gitme. Hani sen bunu sürekli yapıyorsun. Hatta burada bir şey ekstra söylemem gerekiyor. Hani ritüel yapıyorsanız birçoğunuz eğer ki hani ritüel veya böyle bir dua ediyorsanız ya da bu gibi şeylerle uğraşıyorsanız da sürekli yapıyorsunuz. Hani baskı baskı hani üstüne basa basa gidiyorsun. Bunu yapmamanız gerekiyor. Yani burada sana diyor ki bir kere iste, kalpten iste, bırak, üstüne gitme. Ama sen bunu yapmıyorsun. Sen sürekli ve sürekli üstüne gidiyorsun. Sürekli baskı baskı baskı. Bir yerden sonra da elinden kayıyor. Bunu yapmaman gerekiyormuş. Evet arkadaşlar, birinci deste bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir ve uyumlamış bu gibi. Her neyse o kelime olmuşsunuzdur. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Geçelim ikinci desteğe.
Annem sen uyudun mu? Uyudun mu? Şşt. Mali. Benim kedi de arkada uyudu da. Yerde uyudu. Ben sinir oluyorum bunun soğuk yere yatmasına. Geldik ikinci destemize. Aklınızdaki kişi neden soğudu? Neden ilgisiz davranıyor? Hoppa. Bu aklınızdaki kişi var ya, bu aklınızdaki kişi çöp. Tamamen ve tamamen çöp. Bunu demek bana düşmüyor ama bu kartlara gördüğüm şey yani çok da böyle tekin bir insanı vermiyor maalesef ki. Bu benim suçum değil. Şimdi burada çok fazla iç açıcı şeyler söylemeyeceğim. Hani birazcık sizi üzebilirim. Eğer ki böyle mutlu olmak için bu videoyu izliyorsanız, böyle umutlanmak için izliyorsanız bunu hemen burada kapatın. Çünkü birazdan moraliniz bozulabilir. Ama eğer gerçekten ne olduğu için merak ediyorsanız ve bu deste bu desteyle uyumlanıyorsanız bu deste tamamen sizlik diyebilirim. Aslında bu konuyla ilgili siz kendiniz de şüphelenmişsiniz. Ama yine de ben söylemek istiyorum. Hani hiç böyle kibarca laflar sergilemeyeceğim bu deste için. Baştan söyleyeyim. Sonradan böyle bana böyle tekme tokat girişmeyin laflarınızla. Bu desteğiyle çok dobra konuşacağım. Her neyse onu anlatacağım. Hemen başlayacağım. Evet arkadaşlar, burada bu aklınızdaki insan neden mi soğumuş, neden mi ilgisiz davranıyor? Çünkü başka taraflara ilgili. Çünkü başka insanlara ilgi gösteriyor. Çünkü başka yerlere zamanı var. Size zamanı yok, başka insanlara zamanı var. Sizinle buluşmak istemiyor ama başka insanlarla buluşuyor. Yani başka insanlarla buluşurken de sizi çağırırsa yani ikinize de ayıp olur diye bu aklını hala peynir ve ekmekle yemediği için yani bunu yapmak istemiyor. Şurada çok net bir şekilde 3. 4. 5. Kişi enerjilerini görüyorum burada. Arkadaş ortamında mı desem, alkol içmelik ortamlarında mı desem, böyle gece kulüpleri mi desem, her neyse oralara da gidiyor. Bir hani tek günlük böyle şey de yaşamak istiyor. Sizden gizlediği birçok konu var. Hatta ve hatta telefonuyla ilgili bazı şeyler olduğunu siz zaten zaman zaman fark etmişsinizdir.
Ve sizin görmenizi istemediği bazı durumlar var. Bu insan tamamen ve tamamen size yalan söylüyor. Bu insanın konuştuğu maalesef ki konuştuğu başka insanlar var. Yani çok net bir şekilde bu insanın böyle üçüncü kişi enerjileri ilişkinize soktuğunu görebiliyorum burada. Bir de şöyle bir şey var. Hani bu aklınızdaki insan davranışlarıyla, hani dedikleriyle sizin kafanızı bayağı karıştırmış ve bir şekilde sanki sizin elinizi kolunuzu bağlamış. Aslında siz bir kanıt elinizde olmadığı için ve bunu çok zekice ve tilkice yaptığı için siz bu insana suçlamayla gittiğiniz zaman kendiniz suçlu durumuna düşüyormuşsunuz. Size şüpheli, size güvensiz ve size takıntılı bile söylemiş olabilir. Bunu tamamen ve tamamen bilinçli bir şekilde yapıyor. Bu yaptığı işte baya baya böyle net bir şekilde ustadır. Hani yalancılık, tilkilik. Hani bu tarotun şerefsiz kartı, üçüncü kişi durumları engeller, tekrar böyle daha iyisini isteme, daha fazlasına ulaşma. Tamam, Ayşe de benimdir, Fatma da benimdir, Zehra da benim olsun kafaları ve uzaktan uzağa böyle sizi, hatta size yalan söylerken bile bu insan sizinle göz teması kuramıyor. Çünkü hani yalan söylediği anlaşılmasın diye. Çok böyle ciddi bir şekilde yalancılık konusunda bu insan master yapmış. Adamı bayağı ezdim ama burada hani ezemeyeceğim bir şekilde de değil. Hani bu karakter bayağı bayağı yani <laughs> anlatamam ben bunu. Bir de şöyle bir durum var. Bu insan size karşı soğuk yaptığı zaman, soğuk bir tavır sergilediği zaman veya böyle sizinle mutlu, keyifli zamanlar geçirmek varken hani bunu engellediği zaman siz bu insana böyle duyguyla, böyle merhametle, şefkatle, böyle yemekle, her neyse güzel bir şeyle gittiğiniz zaman bu insan elinin tersiyle size soğuk yapıyor. Neden bunu yaptın ki? Ne gerek vardı şimdi? Ya da mesela bu insana bir jest yaptığınız zaman neden bana jest yaptın ki? Bu gibi hani gerginlikler, kuskunluklar böyle gündemler de yaşatıyor. Aslında bana sorarsanız bu insana biraz böyle tamamen ve tamamen hiç beklemediği yerden tekmeyi koyabilirsiniz. Yani bana soruyorsanız tekmeyi koyun çünkü bu insan sizi aldatıyor ve aldatmak illa böyle başka bir insanla yatmak değil de o olsa bile burada da var. Hani başka bir insanla ilişki yaşamak ya da başka bir insanla gezmek değil de yalancılıkla bir şekilde aldatmak.
Bundan kaynaklı da hani bu insandan size yar olmaz. Bu insan size destekçi olmaz. Bu insan sizi mutlu etmez. Bu insan böyle çok güvenebileceğiniz bir dağ değildir. Hani yasladığınız dağlar, duvarlar maalesef ki başınıza yıkabiliyormuş. Maalesef ki. Şimdi bu insan dediğim gibi bazı şeyler saklıyor dedim. Hani başka taraflara yönelik gidiyor. Sizin enerjinizden çalıyor. Ve hatta mesela elinde 7 tane ekmek olsa bu 7 taneyi size ayırmış olsa bile bu 7 taneyi tamamen size vermez. 2 tanesi size verir. Diğer gerisini de başka insanlarla yemeyi tercih eder. Bu insanın burcunu söylemem gerekirse de Kova, ikizler, yay, terazi, oğlak da olabilir. Bir de su grupları da var ama daha çok sanki kova, ikizler, terazi, yengeç burcu da var burada, balık burcu da var. Yay enerjileri çok fazla. Harf vermem gerekirse de ismin içinde H, D, M harfleri olabilir. Şapka takmayı seven bir insan olabilir. Ondan sonra hatta ve hatta bu insanla ilgili bir şey fark edebilirsiniz. O dediğim şey ne? Mesela sizin yanınıza olduğunu söyleyebilir. Sonra sizin yanınıza hani sizin için olduğunu söyleyebilir. Ama sizin yerine başka insanlarla hani zaman geçirebilir. Bu gibi gündemlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu gibi elinizde de bir kanıt gelecektir. Ama 8'li bir zamana kadar eliniz kolunuz bağlı olduğu için bunu görmeyebilirsiniz. 8'li bir zamandan sonra zaten ne olursa onu fark edeceksiniz. Ve ama siz bu insanla ilgili neyi bilmelisiniz? Şimdi bu kart böyle çok güzel bir kart değil. Hani YouTube'da beni böyle YouTube'un beni biplamaması için, bu YouTube'un beni biplamaması için de ben buradaki konuyu birazcık bu kartı görüyorsunuz zaten. Eğer ki bu insana tamamen ve tamamen güvenmiyorsanız, hani bu insan belki düzelir fikriyle, düşüncesiyle bu insanla bir şey yaşamayın, tamam mı? Çünkü sonrasından bundan kaynaklı pişmanlık duyabilirsiniz. Hani kendinizi bu insandan birazcık sakının. Çünkü bu insan sizi soğuk davrandığı için aslında siz birazcık sorunu kendinizde arayabilirsiniz. Acaba bir şeyler yaşamıyoruz mu? Acaba yaşadığımız şeyler mi yetemiyor mu? Bu gibi şeylerle ilgili birazcık kendinizi daha fazla Kendinizden daha fazla odun vermek durumuna gelebilirsiniz. Bunu yapmayınız. Çünkü aslında suç sizde değildir. Bu olsa bile tekrardan aynı şeyleri yapar. Hani bu aldatmak ve aldatılma konuları aslında sizin ne kadar mükemmel bir insan olduğunuzla bağlantılı değildir. Bu insanın, bu kişinin kendi böyle kompleksleri, kendi yetersizlikleri, kendi böyle korkularından kaynaklı yaşatan bir durumdur. Size bu durumu yaşatıyordur. Bu insanla bir bütünlük yaşayabilme ihtimaliniz şu an enerjisiyle maalesef ki yok. Çünkü bu insanın böyle bütünlük değil de herkeste bir parça bırakmak istiyor ama bir kişi de bir parça olmak istemiyordur. Bundan kaynaklı da birazcık kendi yolunuzu kendiniz belirlemeniz gerekiyor. Bu insandan hani bu insandan bir şeyler zaten fark etmişsinizdir ki zaten buralara kadar düşmüşsünüz. Eğer içinizde en ufak bir şüphe varsa şüphe duymanız bu insandan yolunuza ayrılmanız için yeterlidir. Çünkü eğer bir insan size güven vermek konusunda yetersizse bu sizin güvensizliğiniz değildir. Bu insanın böyle güvenilir olmazlığından kaynaklı olabilir. Bu yüzden tek bir şey yakalasanız bile, tek bir böyle şüphe, tek böyle bir kanıt, küçük bir şey de görseniz bu sizin bu insandan yolunuza ayrılmanız için yeterli bir sebep olabilir. Yani hiç de bundan sonra pişmanlık duymayınız. Çünkü bu insan düzelir mi? Bu insan maalesef ki şimdilik hani yakın bir zaman içinde düzelmez. Bu insan şimdi önce gidip kaderin tekme tokatını yiyip sonra tekrardan aklı başına gelmesi gerekiyor. Peki o zamana kadar siz bu insanda mısınız değil misiniz? Orası size kalıyor. Ve evrenin mesajını çekelim. Bu konuyla ilgili evrenin mesajı ne olurdu? Ups. Seni düşünüyor. 3 tane geldi. Açtığımız. Şimdi seni düşünüyor. Sevgi ve güzellik yaşamına doğru akıyor. Telefonda, mesajlarla beklenmedik detaylarda küçük sürprizler yakında seninle olacaktır. Senden ilgi de bekliyor aşkın. Evren ve ışık seni destekleyecek. Akşam mutluluk zamanı. Şimdi bu kartı böyle yorumlamanız gerekiyor. Telefonda veya telefonunda yanınızdayken hiç beklemediğiniz bir şekilde bir şey gelebilir, sürpriz eseri ya da şans eseri bir şey görebilirsiniz. Bunu tamamen böyle gözetleyin ve dikkatli yakalayın.
Hani çünkü ışık, hani bu ışık dediğinde burada da bir ışık vardı, yoldaki ışık. Bu ışığı fark etmeniz gerekiyor. Hani burada bir şey var ama bu şey ne? Hani sanki bir tane yoğurdun içinde tek bir tane saç teli var. O saçı çekmeniz gerekiyor o yoğurdun içinden. Neyin ne olduğunu fark etmeniz gerekiyor. Eğer ki telefonda ya da sağda solda bir işaret görürseniz bu insanın size yalan söylemesine müsaade etmeyiniz. Bu insana böyle kanıtlamak zorunda da değilsiniz. Yolunuzu alın gidin. Çünkü bu insana kanıtlamaya kalkarsanız bu insan sizi öyle güzel bir şekilde ikna eder ki siz suçlu durumuna düşeceksiniz. Bundan kaynaklı da kararınızı net verin. Eğer bu insandan gidemiyorsanız hiç böyle bu insanı fark etmeyin. Fark ettirmeyin bunu anladığınızda. Eğer ki bu insanı tamam vazgeçebiliyorsunuz, terk edebiliyorsanız ve geri dönmek istemiyorsanız ve bundan kaynaklı kendinize güveniyorsanız tek bir ışık sizin için yeterli olacaktır. Hani bu insana böyle kanıtlamak derdinin içinde bile düşmeyiniz. Çünkü bir yalancıya yalancı dersen kendisi yalancı olduğunu bilmez mi? Biliyor. Yani o yüzden hiç gerek yok. Yalancı yalancı değilim derse yalandır. Ya da bir yalancı ben yalancıyım derse yalancıysa o zaman yalan söylüyordur yalancı olduğuna. Yalancı olduğuna yalan söylüyorsa da o zaman doğrudur. O zaman doğruysa da yalancıdır. Yani bu gibi bir hikaye yaşatmayınız kendinize, tamam mı? Ve aşk tılsımı. Yeni ay zamanında yatak odanızda ilk gördüğünüz yıldıza bakıp dilek tutun. Defne yağı ile tuzlu yakın. 8 adet defne yaprağını yastığınızın altında koyun. Hani yatak odasıyla ilgili de bir şeyler var. Orada da bir şeyler bulabilir misiniz bilmiyorum ama. Ya da rüyalarınızda bir şeyler görürseniz ona da ciddiye alın. Rüyalarınızı sabah not alın. Kayın ağacı dalı, meşe ağacı dalı, kestane ağacı dalı, selvi ağacı dalı toplayın. Evde bunları yakın. Yaktığınız tava ile yatak odanıza donun. Ve üçüncü kart. Tutku. Tutku enerjisini ilişkinde yükseltmenin tam zamanı. Rutinden çık. Değişime cesaret et. O seni istiyor, sen de onu. Cinselliğinle onu büyüle. Yılan yılan tutsusu yak. Kırmızı giy, kırmızı ruj sür. Tatlı dilli ol. Şikayet etme, iltifat et. Ne olursa kabule geç. Onu güldür. Yani tutku dediğim şey de hani bu dedim ya, hani bir şeyler mi yetersiz acaba, daha fazlasını yaparım. Eğer ki vazgeçmek istemiyorsanız, hani bir şansım daha olsun, kaybedecek bir şeyim yok, biraz daha mı uğraşayım, hani işim gücüm yok, bununla uğraşacağım diyorsanız da bu gibi şeylerle yapabilirsiniz. Kendinize çekebiliyorsunuz ama ben tavsiye ediyor muyum? Etmiyorum. Çünkü bu insanı pek maalesef ki pek fazla tekin görmedim. Çünkü nerede şerefsiz kartı var? Burada hepsi bu destede.
Evet arkadaşlar, eğer sizleri üzdüysem çok özür dilerim. Eğer ki uyumlanmadıysanız ve ben de umarım uyumlanmamışsınızdır ve bu sizin desteniz değildir. İptal edelim. Diyelim ki bu kolektif bir açılım, herkes uyumlanmak zorunda değildir. Bundan kaynaklı yani bana kızmayınız. Eğer ki böyle üzüldüyseniz o zaman bunu kendi üstünüze almayınız. Çünkü bu sizin desteniz de olmamayabilir. Ama eğer uyumlandıysanız da ve ben birazcık sizi üzdüysem da sizden çok özür dilerim ama bu benim suçum değildir. Ve evet, kendinize çok iyi bakın. Kimse için de kendinizi üzmeyin. Hoşça kalın.